Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Oğlak burçlarını ve de yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım Mart 2022'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Güzel bir teklif var, bolluk bereket var sevgili Oğlak burçları Mart ayında ama özenle çalışma da var. Sanatsal faaliyetler gösteren arkadaşlar varsa içinizde çok takdir ve beğeni toplayacağınız şeyler ortaya koyacaksınız Mart ayında. Gerçekten çok güzel, başarılı bir ay sizi bekliyor. El sanatlarıyla ilgilenen arkadaşlar, sizler de keza öyle hayranlık uyandıracak şeyler ortaya koyacaksınız. Bir bölümünüz için gerçekten bir eğitimle alakalı, işle alakalı yeni başlangıçlar söz konusu. Eğer bir iş başvurunuz varsa bundan olumlu cevap alma durumunuz söz konusu olacak. Bolluk bereketi getirdiği için beraberinde de sevgili arkadaşlar bir bölümünüz için de bu bir kredi gibi durumlar söz konusu olacak. Mal mülk alma da olabilir, evle araba alma durumu da söz konusu ama bunun öncesinde sevgili arkadaşlar bir bölümünüz bir kararsızlık yaşayacak. Öncelikle bir karar vermeniz gerekiyor. Çünkü elinize gelen para belli, giden para belli. Hani alma verme üzerine kurulu aslında. Tam olarak bir şey çok fazla elinizde kalmıyor. Bundan ötürü aslında bir kredi gibi bir şeye başvurmak isteyen arkadaşlar var içinizde. Ama bu krediyi de öderken ne kadar zorlanırsınız ya da zorlanmazsanız bunu oturup çok iyi düşünmeniz gerekiyor ve buna iyi bir düşünüp doğru karar vermeniz gerekiyor sevgili Oğlak burçları. Ama onun dışında gerçekten çok güzel şeyler ortaya koyacaksınız. Özellikle takdir ve övgüyü alacağınız bir şeyler olacak bunlar. Genel olarak baktığımda da Mart ayında kadersel değişimler söz konusu olacak sevgili Oğlak burçları. Kader çarkınızda dönme başlamış, dönüşüm başlamış. Büyük bir fırsat, büyük bir şans kapınızı çalacak. Ve ileriye yönelik güzel adımlar atacaksınız. Yani bugünlerde yapacağınız, atacağınız adımlar, alacağınız kararlar sizin ileride önünüze asıl çıkacak, asıl güzel olanakları önünüzdeki dönemlerde size sunacak sevgili arkadaşlar. Ama bunun ilk adımlarını bu dönem atmış olacaksınız. Ve kadersel dönüşüm hayatınızda çok ciddi izler bırakacak, olumlu yönde güzel şeylerin olacağını gösteriyor. Bir bölümünüz için de bu yurt içi olsun, yurt dışı olsun taşınma söz konusu, iş değiştirme, yeni bir iş, Ev, az önce söylediğim gibi araba alımı, taşınma söz konusu sevgili arkadaşlar ve şunu biliyorsunuz ki evet, önünüzdeki yeni başlayacağınız, bu çıkacağınız yol öyle kolay bir şey değil. Önünüzde engeller var ama onları tek tek aşacağınızı biliyorsunuz ve geriye baktığınızda diyorsunuz ki geride bırakacaklarımdansa bu engelleri aşmak ve sonrasında önüme bakmak çok daha hayırlı benim için. Bunu bildiğiniz için bu zorlukları seve seve göğüsleyeceksiniz sevgili Oğlak Burçları ve kadersel çok güzel dönüşüm başlamış sizde. Duygusal hayatınıza gelelim. Düğün dernek var sevgili arkadaşlar, kutlama var, terfiler var ve uzun süredir göremediğiniz birileri varsa onlarla bu ay karşılaşma durumunuz olacak, haberleşme durumunuz olacak ve de çok mutlu olacaksınız. Eskiyi yad edeceğiniz bir Mart ayı karşınızda olacak. Çocuklarınızla ilgilenmeniz gerekebilir. Daha çok onların eğitimiyle olsun, onların işleriyle olsun alakadar olmanız gerekecek gibi bu Mart ayında. Aynı zamanda da mantıklı, doğru kararlar alacak ve duygusal hayatınıza çıkmasına rağmen Kılıç Kralı sizin aslında Mart ayında daha çok duygularınızı bir kenara koyup mantığınızla hareket edeceğinizi gösteriyor, bize söylüyor ve düğün dernek çok güzel bir bölümünüz için evliliğe gidecek olan yolda ilk adımı atmadır. Bir bölümünüz için gerçekten düğününüzün olmasıdır. Bir bölümünüz bir akrabanızın ya da bir arkadaşınızın düğününe katılacaksınızdır. Güzel vakit geçireceksiniz. Ve bir bölümünüz içinse sevgili arkadaşlar, hayatınıza evleneceğinizi düşünebileceğiniz birisinin girmesini gösteren bir karttır bu. Her türlü durumda da ama kutlamaya değer güzel bir şeyler olacak Mart ayında ve kendinizi çok mutlu, huzurlu hissedeceksiniz. Artı mantığınızla hareket edip nostalji ya da anıları, eskileri yad edeceğiniz birileriyle de bir araya geleceksiniz. Peki sağlık. Sevgili arkadaşlar, sağlığınızda yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Adımlar da atıyorsunuz, atmıyor değilsiniz. Ama sonra öyle bir noktaya geliyorsunuz ki birdenbire kendinizi eli kolu bağlı hissediyorsunuz, kısıtlanmış hissediyorsunuz. Öyle bir moda giriyorsunuz. Gerçekte böyle bir durum yok. Bunlar sizin zihninizde olan şeyler. Kendi kendinize aslında biraz taviz vermelerinizden kaynaklanıyor sevgili arkadaşlar. Bu tedaviniz olur, sporunuz olur, rejiminiz olur. Bu tarz konularla alakalı sevgili arkadaşlar. Hem bir şeyler yapıyorsunuz hem yapmıyorsunuz. Yani ama Genel olarak baktığımda yine bu yola girmeniz bile güzel. Ve şunu söyleyeyim, hiç ummadığınız anda, hiç beklemediğiniz bir anda çok güzel bir fırsat karşınıza çıkacak bununla alakalı. Bu her neyse, tedavi midir ya da işte spor, diyet midir? Konu her neyse arkadaşlar, bununla alakalı çok güzel bir fırsat, mucizevi bir fırsat ama karşınıza çıkacak ve siz bu şansı değerlendireceksiniz, pas geçmeyeceksiniz. Ve arkadaşlar şu kendinizi arada bir kısıtlanmış hissediyor modundan da gerçekten tamamıyla da çıkacaksınız. Buna kesinlikle ek kartta çekmiyorum. Çünkü sağlıklı ki belirleyici kartınız para ası. Gerçekten çok güzel olacak bu. Ha, şu da olabilir. Bir bölümünüzde belki bir şeyleri yapmak istiyorsunuzdur. Ama maddi olanağım yok. İşte onu oraya verene kadar o parayı buraya veririm dediğiniz belki bir şeyler varsa da birdenbire önünüze çok güzel bir fırsat çıkacak ve siz bu yapamadığınız şeyi, maddi durumdan ötürü yapamadığınız şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Evet sevgili Oğlak Burçları, Mart ayı da bu şekilde çıktı. Peki sizi Nisan'da neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.